Selam, bugün sizlerle kalıcı ojelerimi çıkaracağız. Aslında kalıcı ojeyi yapmak da çıkarmak da oldukça basit. Bunun için çok temel birkaç tane malzemeye ihtiyacınız var. Bunlardan bir tanesi tabii ki kalıcı ojeyi çıkarabilmek için özel bir aseton. Ben bu markayı kullanıyorum. Zaten gördüğünüz gibi bayağı da bir az kaldı. Disk pamuk ve pamukları tırnaklara tutturabilmek için de böyle bir mandal aparatı. Daha sonrasında da böyle bir aparat kullanıyoruz. Onunla da ojeleri kazıyoruz. Başlayalım. Şimdi ben beş tane disk pamuk aldım. Bunları bölerek başlayacağım. Tabii şu anda tek eli yapacağım için beş parça bana yeterli olacaktır. Zaten bu şekilde pompalı bir aseton var. Şöyle tırnağın üstüne yerleştiriyoruz pamuğu. Her tırnağa uyguluyoruz. Bu şekilde. Ve on beş dakika bu şekilde bekliyoruz. Birazdan görüşürüz. Evet, on beş dakika bekledikten sonra şimdi bunları çıkarmanın zamanı. Bu şekilde mandalları çıkarıyorum. Ve çıkmamış gibi gözükebilir ama ittiğiniz zaman kolaylıkla soyuluyor zaten ojeler. Gördüğünüz gibi. Bu arada böyle yıpranmış gözükebilir ama yıkadıktan sonra normale dönüyor tırnaklar.
Bu şekilde devam ediyoruz. Ben zaten tekrar manikür yapacağım için benim için bu yeterli şu anda. Daha sonrasında da şu evde kolay manikür seti var. Bununla çok azıcık alıp tırnaklara masaj yaptığımızda zaten eski haline dönüyor tırnaklar. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı kalmadı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu şekilde çıkardık. <laughs>